Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Leyla dizisi analiziyle karşınızdayım. Leyla da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak, dizimiz yayınlandı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Leyla dizisini başladığı günden beri takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki önümüzdeki haftalarda bizleri neler bekliyor olacak? Nur ve Mali'nin sırları açığa çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki de bunlarla birlikte Civan annesinin neler yaptığını öğrenecek arkadaşlar. Bakalım Nur ve Mali'nin sırlarının açığa çıkması neleri değiştirecek dizimizde? Bambaşka bir senaryo mu geliyor soruları şimdiden gelmeye başladı arkadaşlar. Merak etmeyin. Önümüzdeki haftalarda bu sırların açığa çıkması, özellikle Leyla'nın gerçek kimliğinin açığa çıkması Civan ile Leyla'nın kavuşmasına neden olacak. Sizler de Civan ile Leyla kavuşsun isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de Leyla ile ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.